Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 15.000 kupa oluyoruz. Ve bu kupanı da bitiriyoruz artık ya. Kulübümüze gelebilirsiniz. Şu Octopair var ya, ona geçeceğim. Mortis en son videoda çıkarmıştık. Onu direkt ama 4. seviye ama 20 B. Bayağı bir hesabım gelişti. 23 tane 20 ben var. Ve 8 tane süper, ay Allah yanlış dedim. 23 tane 20 rütbem ve 21 rütbe ve 22 rütbe ve 23 rütbem var. Yani 23 tane 20 rütbe ve yukarısı var ya, bunu anlarsınız. Bir de 8 tane 15 rütbe ve 15 yukarısı ya. 15.000 kupa bugün alıyoruz. Bir de 44 taşım var. Nani nani nani. Arkadaşlar bir de benim kupam bug'a girdi. Baksanıza 14.500'e bayağı bir 300 kupa falan kupa kastım ama hala ilerlemedi. Değişik. Tabii ki de Mortis'e girmeyeceğim. Mortis 20 rütbe 500 kupadan düşürmek istemiyorum. Son bir destansı alt karakter kaldı. Bununla gelelim. Hangi? Bence Piper'la gelelim. Piper tak tak diye herkesi öldürür. Tek atar. Tek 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 tek. Hadi arkadaşlar bir tane video çektim. Bir yenildim bir yenildim ya. O yüzden yeni bir video açtım arkadaşlar. Şu boyu gıcık oldum. Onu öldüreceğim. Ama öldüremem, canım fazla. Crow, seninle bir gün oynamak isterdim ama çok kupasın. Kupa düşürmek istemiyorum. Şu sezon bitsin, seninle bayağı bir kupa kasacağız. Hayır hayır. Oh. Pam gelse ne yapacaktı? Crow. Tehlike atıyorsun takımımızı ya. Hadi. Ah be. Ha, bu öldü. Bir tane ulti. Tamam. Ulti boşuna boşuna oraya kullanamam. Tamam. Gel Crow. Bana pas at. Atma. Neden dönüyorsun? He. Bir tane sıkıntı. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ne yapsam. Dur bir dakika. Olmaz ki öyle. O zaman şey yaparım. Şuraya top atıyorum. Ultimi de kullanıyorum. Ultimi çok boş kullandım ya. Oh, hadi inşallah gol yapmazlar. Hadi. Oo tamam. Tak tak tak. Ho ho. Ultimi attım. Kale şeyini kırdım, bir şey olmaz. Çok şey olur. Kale kırdım ya. Of.
Ya ben neden Piper'ın ultisini boş boş kullanıyorum ki? Ben Piper iyi oynuyorum ama Piper'ın ultisini hiç kullanamıyorum. Ulti kullanamam. Huh. Hayır, uzaklaştırılamadım. Ya. Ay. Bugün bu 15.000 kupayı oluyoruz. Yoksa video kapatırım giderim. Sonradan 15.000 kupa olurum. Yeni video açarım. Öyle yani. Düşük kupalı karakterim yok ki. Anca 15 rütbe var. Onunla da bir tane çift hesaplaşma gelelim. Tomar seni hemen başka yardımcısı yapalım. Kulübe gelen herkese başkan yardımcısı yapıyoruz. 22 kişi var. Böyle. Çift hesaplaşma bile girdim. Bu haritada tam birlik değil ama güzel yani. Bir gidiyor. Yani çok da gitmiyor. Ama çift hesaplaşmada bazen gidiyor bazen gitmiyor. Sarı vuruş var ya, onun sayesinde gidiyor. Yani takımımızda RC falan gelirse çok iyi oluyor. Vurdum. Hadi dur. Tamam. Sıra vuruşum var. Şunu dikkatli kullanmam lazım. Hesaplasın. Şurası bırak. Üf be, ne vurdum. Frank'i vuramam. Tamam yani vuramam dediğim arkadaşlar. Bibi öldürürdü yani, zaten öldürdü. Şuradasın. Hayır. Şuradasın. Hayır. Şuradasın. Evet. Şuradasın. Hayır. Şuradasın. Hayır. Şuradasın. Hayır. Buradasın o zaman. Hayır. Galiba burada kimse yok. Hayır. Oh. Çok iyi yaşadım ya. Ya kaç kere ben oraya sıktım, ölmedim mi ya? Yani değmedi mi? Bibi sen de kaçıncı seviyesin ya? 10 yüküm var hala 10.000 canlı değilsin. <laughs> Hayır ama tam da internet sıkıntısı. Yerine ya. Hadi. Tamam. Tek atarım ben onda sıra vuruşumla. Hayır, tek atamam. 10. Aha. Dur. Şimdi ciddi bir işin içine girdik. Ya çok da ciddi değil. %100 kazanacağız da. Yani ben olsam bile kazanırdık. 13 bile birinci alıyor. Alıyor. Kaç kupa kaldı? Ne olursunuz. Ama ne olursunuz 15.000 kupa. <laughs> Hadi ya ikinci ya da birinci oluyoruz. İkinci olursak ama 15.000 kupa olamıyoruz ya. Başımın belası 15.000 kupa ya. Kaç gündür olmaya çalışıyorum ya.
Ben bunu bekliyorum. Frank. Dur. Bu takım kötü ya. Bizim takım kötü. O yüzden yüzde bu maçı kaybedeceğiz. Dördüncü veya üçüncü falan. Hoppa. Tamam. Al, Mortis geldi. Mortis öldürürüm. Gerçekten öldürürüm. Yanıma ben gelsin bir o. Gerçekten öldürürüm. Gel gel gel. Gel. Yani onun mesafesinde savaşmadık ama yine de öldürdüm yani. Ama hadi bir vur. Hayır ya, hayır ya. Yavaşla sen bana vurma. Vurdu bir kere ama bir şey olmaz. Olur ya. Ben size demedim mi üçüncü veya dördüncü olacağız diye. Üçüncü olduk. Ya of. Ya yanıma iyi birisi gelse çok iyi olacak ya. Hadi bul filan şöyle filan. Ya aa, takım arkadaşım Nani geldi. Yuppi. Ama Nani de burada iş yapmıyor. Onu da biliyorum yani. YBC'nin canlı yayınını izledim. Ah, YBC benim YouTube kanalımı takip ediyorsan buradan sana selamlar. Selamlar. Ha ha ha. <coughs> Vallahi. Neyse sen diyor çocuk, o daha önemli. Yani benim konuşamadım. Benim sağlığımla bence sağlığım daha önemli. Bence de. Şurada düz adam var. Yok. O, olabilir. O sakın oraya girme, bul falan vardır. Yok mu? Oha. Bu arada da artık hiç bul girmiyorlar. Shelly falan giriyorlar. Shelly de girmiyorlar. Oha, bir tane daha nani. Nani vs nani. Dıt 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 dıt. Hayır ya, o benim orada olduğumu bilemez ya. Neyse yavaşlattım onu. Kaç kaç kaç. Sen nenin olduğu için sen iyi oynuyorsundur. O şu an bir kupa garanti. Şu an ikinci olursak ah be, yani ikinci, aynen ikinci olursak 15.000 kupayım. 15.000 kupa geliyor mu? 15.000 kupa. 15.000 kupa. 15.000 kupa geldi. Günlerce uğraştım. Artık benim de bir 15.000 kupalık hesabım var. Hemen kulübe. 15.000 kupa. Duygulandım be. 15 kupa oldum. Aga be, bu hesapta çok güzel anılarım geçmişti. Yani Brawl Stars hala devam ettireceğim ama artık resmen bir kupa bile kasamayacağız.
Lay. Bu hesap ya. Bu hesap ben çok emek verdim ya. Bir yıllık emek var bu üstünde. Kendi ellerimle teker teker yaptım. Ki şunu baştan söyleyeyim. Bu hesap kimse çalmadım. Kimseden çalmadım. Gidin ilk Brawl Stars videomu öğren. Gidin izleyin. Adım o zamanlar Onur Deniz 1903'tü. Sonradan Leon Siz yaptım. 4000 kupada Crow çıktı. 8000 kupada Leon çıktı. Bunların kanıtı yok. Ama gerçekten kendi elimle Crow ve Leon'u çıkardım. Hatta Crow karne gününde çıkardım. <sighs> 15.000 kupa. 4 kulübü hiçbir şey yapmış. Ho yazmış. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar, görüşürüz. Ben şu. Gitsenize ya. Hadi ya. Bekliyorum ya. Ama like atmadıysan at. Yani. Bir de abone ol. Çabuk çabuk. Yani ilk saniyeni falan alırım. Yani bir tane tıklayacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın ya. Hadi görüşürüz.